Burcu, peki bir şey sormak istiyorum. Öğrencilerin bana çok sık sorduğu bir soru var. Ee, Ben ufak tefek tavsiyelerde bulunuyorum ama bir uzmandan duysak daha iyi olur bizim için. Spor öncesinde ve sonrasında nasıl bir beslenme uygulamamız gerekir?
Şimdi burada e, spor yapan kişinin hangi amaçla spor yaptığına daha çok dikkat ediyoruz. E, spor yaparken amacı kilo vermek mi, yağ yakımı sağlamak mı, yoksa kas kütlesini arttırmak ve hacim arttırmak mı? Yani senin gibi profesyonel sporcu mu? E, ikisi arasındaki farkı gerçekten oturtturmamız gerekiyor.
Hı hı.
Dikkat edeceğimiz noktalar, e, birey kilo vermek istiyorsa da veya kas kazanmak istiyorsa da spor öncesinde hem proteini hem de karbonhidratı birlikte veriyoruz. Spora asla aç gidilmemesi gerektiğini öneriyoruz. Bazı çalışmalar aç karnına yapılan sporların yağ yakımını daha iyi sağladığını gösterse de iki üç saat öncesinde ara öğün veya ana öğün yapılarak spora gidildiyse birey hipoglisemi yaşamıyor. Spordaki performansı daha yüksek oluyor. Spor öncesinde dediğim gibi hem protein hem de karbonhidratın birlikte kullanılmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Bu bir ana öğünse köfte, tavuk, balık gibi bir ürünün yanına haşlanmış pirinç, tam buğday ekmek veya biraz bulgur olabilir. Spor öncesinde yine ara öğün yapılacaksa süt ve meyveden oluşan bir ara öğün yapılabilir veya peynir ekmek olabilir. Ekmek üzerine biraz fıstık ezmesi, muz gibi bir ara öğün de olabilir.
Hı hı.
Spor sonrasına geldiğimizde ise yine burada amaca yönelik hareket etmek gerekiyor. Eğer ki birey kilo vermeyi, yağ yakımını sağlamayı hedefliyorsa spor sonrasında karbonhidratı minimum düzeyde tutuyoruz. Örneğin altmış beş kilodan aşağıya düşmek istiyorsa yağ yakımını sağlamak için spor sonrasında hiç karbonhidrat vermeyiz. Direkt protein ve salata olarak alabilir. Omlet olabilir, yumurta salatası, tavuk, balık yanına salatalar olabilir. Ama tabii ki kiloları daha yüksekse, yüz on yüz yirmi kilolardan aşağıya iniyorsa spor sonrasında da az miktarda bir dilime eşdeğer olacak şekilde ekmek veya türevleri alınabilir.
Peki Burcu, spor öncesinde hiç yenmeyecek gıdalar neler?
Tamamen uzak duralım, hiç yemeyelim dediğimiz gıdalar çiğ salatalardan uzak durulmasını isteriz. Çünkü sporda kas krampları, gaz ve şişkinlik yapabilir. Kuru baklagillerden, tabii ki e, alkolden kasların e, çalışmasını yavaşlattığı için e, tek başına karbonhidrat tüketiminden uzak durulmasını isteriz. Çünkü tek başına karbonhidrat yediğimizde e, bu da kan şekerimizde ani yükselme ve düşüşlere sebep olur.
Hı hı.
Bir de tabii ki çok yağlı yiyecekler, sindirimi yavaş olduğu için, e, kalbimize de aşırı yük bindireceği için yağlı yiyeceklerden uzak durulmasını tavsiye ediyoruz.
Doğru. Hı hı. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.